Arkadaşlar saat 1 şu an. Normalde bu saatte satranç oynanmaz. Tüm puanlarımızı kaybederiz ama başladım. Yine bir değişik başlangıç yaptı rakip. Piyonları durdurmaya çalıştım şu an. B4 ile başladı. File E6 ile piyonu istedim. Şu an filimi tekrar çıktım, diğer filmi ve atı isteyebiliriz. G5'e inip fili ister bu arada. Bu yüzden atı açmaz almak mantıklı gibi duruyor burada. Atı açmaz aldım. Şimdi <clears throat> bir rok attım arkadaşlar. Bence bizim merkezimiz daha iyi şu an. Çünkü saçma bir açılış yaptı bana göre. Atı isteyebiliriz sonrasında. Piyon süremiyorum çünkü E piyonum boşta kalıyor. At D7 yaptım çünkü C6'dan gelişemiyorum. Piyonu almalı mıyız? Piyon C6 yaptım. Alırsa alacağım. Sürerse vezirle alabiliyorum. Atla korudu. Piyon D5 yaptım. Alırsa alacağım. Evet. Fille şiş yapabiliriz atlara. Aynı zamanda vezirle de gelebiliriz. Önce vezir A5 yaptım. Şimdi fil. Yapamadım. Fil B4 yapacaktım. Vezir oynadığımda D5 piyonum boşta kalacak ama değişmek istemiyorum şu an.
Yine veziri değişmeye zorluyor. Veziri A5'e inip aynı zamanda piyonu korudum arkadaşlar. Bir daha isterse 3 hamle tekrarından birazdan berabere bitecek maç. Evet. Veziri alırsam kaleyle alırsa fili isteyebiliyorum ama veziri de vermek istemiyorum. Tekrar aynısını yaptım. Piyon boştu arkadaşlar. Alabilir ve aldı. Atı alalım. Atı istediği için veziri isteyerek kaçtım. Şu an biz de atı isteyebiliriz. Aynı zamanda kale de düşebilir ama yapamadık. Şimdi tekrar çaktırmadan atı istiyorum. Ve görmedi. Uyuttuk arkadaşlar. 2 puan öndeyiz. Fil istiyor. Fil E7'de ve <clears throat> kale isteyemeyiz. Fili oradan arkadaşlar kale istiyorum şu an. Fili alabilir bu yüzden. Şu an gece 1 arkadaşlar. Bu saatte satranç oynamayın. Piyon sürerse fil C3'üm var. Teletabiler için uyku vakti gibi oldu. Şu an ben de uyudum. Hiç uyarmıyorsunuz da ama. Vezir istedim şu an. Rakip önde arkadaşlar. Bir puan geriye düştük. Atı istiyor. Atı nereye gelelim? Piyon süremesin diye atı F6'ya indim.
Taş öndeyken. Şu an takas yapamam çünkü gerideyim biliyorsunuz. E4 piyonumu alamıyor. At var. Piyonun önünü kapattım evet ama kötü oldu bu. Veziri dönmemiz gerekiyor. Önce bir piyon sürdüm arkadaşlar. Şimdi bir piyon daha sürdüm. Şimdi veziri değişmek istedim. Alırsa piyonu alacağım. Sonra diğer piyonu alacağım. Şu an rakip avantajlı, bakalım. Şah E2'ye gelemiyor. Piyon var arkadaşlar. Hatta piyon H5 yaptım. Şimdi rakip galiba Zugzwang'da arkadaşlar. Yani hamle yapması onun için daha iyi. Şahı hala gelemiyor gördüğünüz gibi. Evet. Şu an eşitlendik. O anda düştü. Piyonu şahla korudum diğer piyonu almak için. Şahı hala oynatamıyor rakip. Bence Zugzwang'da arkadaşlar. Yani hamle yapmaması onun için daha iyi. Şimdi piyon istedim. Yok, önce vezir çıkmayı zorlayalım. Çizemedim. Şah çekerse B1'e gelebiliriz.
Piyonu tutmam gerekiyor. D8'e indim. Evet, biz bitti demeden bitmez. Güzel oyundu bence. Bayağı heyecanlıydı. Şimdi diğer oyuna geçelim. Bir piyon öndeyiz. İskoç açılışıyla başladım. Atı istiyor şu an. Atı tekrar dönelim. Açmazda olduğu için fil E2 yaptım. Atı biz de açmaz alabiliriz ama piyon sürebilir. Fili güzel bir yere oturttum arkadaşlar. Yani G5'e. Uzun rok yaptı. Şah çekebiliriz. Kaçarsa oradan bir şey çıkmaz şu an. Şimdi vezir D3 geliştim ve şah çekişim var. Piyonu da yaklaştırıyorum şu an. Piyon yapım bozulacak ama yine de G2 piyonuyla aldım. Şah çekelim. Şimdi piyon sürdüm. Piyonu alırsa at aldı. Kale de boşta. Kale D8 boşta ama şu an ya piyon alacağım ya D5'teki atı alacağım. Kale önemli değil şu an arkadaşlar. Piyon alırsam da A1 kalesinin önü açılıyor. Atla alırsa evet şah çekiyorum. Kaçabiliyor. Burada atı aldım arkadaşlar. Kale boş da biliyorum ama şu an benim işime yaramıyor onu almak.
Şiş yapabilir miyiz? Yapabiliriz. Atı kapatırsa evet açmaz var, yapamıyorum. Fil B5 yapamıyorum. Rok atmam da mantıksız. Çünkü kale gördüğünüz gibi vezirle birlikte piyona bakıyor arkadaşlar. Şahı oynadım. Çünkü şiş yaparsam açarak şah yapamasın diye ama gördü. Şimdi tekrar kaleyi istiyorum arkadaşlar. C2 piyonum boşta. Atı istersek kaçar. Rok yapmak istemiyorum şu an. Fil C6 yaptım. Hangi piyonunu alalım? F piyonuyla aldım. Şimdi diğer kaleyle de oraya yükleniyorum. Piyonumu istiyor bu arada. B2 piyonumu istiyor. Önce A2 oynadım. Piyonu tuttum çünkü. Şimdi şah çekiyorum. Kaleyi verirsem, alırsam şah çekip, evet 4 hamlede mat var arkadaşlar. Kaleyi de aldıktan sonra 1, 2, premove yapacağım. 3, premove yaptım arkadaşlar. Ve aldık. Yeniden oynamak istiyor ama çok geç. Saat.